Haddinizi bilin! Haddinizi bilin! Bu kürsünün özgürlüğü...
Şehitlerimin kanının rengini almış.
Lütfen.
Türkiye Gençlik Birliği. Amerika açılımına geçit yok.
Asla inmeyecek o bayrak. Meclis korkmasın, PKK bayraktan ürküyor ama açacağım.
Meclis Genel Kurulu'nda demokratik açılım görüşüldü ama güne damgasını dinleyici locasındaki protestolar vurdu.
Görevli arkadaşlarımızı bu konuda duyarlı olmaya davet ediyorum. Dinleyici locasında bulunan. Şimdi görevli arkadaşlar, lütfen, lütfen perdeyi kapatmayın. Lütfen.
Amerikan açılımına geçit yok. Kapıyı aç!
İlk protesto CHP lideri Baykal'ın konuşmasının hemen ardından gerçekleşti. Dinleyici locasında ABD açılımına geçit yok diye bağırmaya başlayan İlkay Akkaya ve Osman Ergün salondaki polisler tarafından apar topar dışarıya çıkarıldılar.
Amerikan açılımına geçit yok. Kapıyı aç!
İki genç Kavaklıdere polis karakoluna götürüldüler.
Öğrenci misiniz? Ne söylemek istediniz?
İkinci protesto girişimi ise şehit annesi Pakize Akbaba'dan geldi.
O bayrak inmeyecek asla. Yavaş, yavaş.
AK Parti Adana Milletvekili Ömer Çelik kürsüde konuşurken meclisteki açılım görüşmelerini protesto eden Pakize Akbaba dinleyici locasında Türk bayrağı açmak isteyince yine güvenlik güçleri tarafından engellendi.
Değerli milletvekilleri,
Sayın milletvekilleri, niye tepki gösteriyorsunuz?
Size bir örnek vereceğim.
Bizim misafir localarımız gösteri yeri midir?
Şehit annesi bir odaya sokularak sakinleştirilmeye çalışıldı ve elindeki Türk bayrağı alınmak istendi.
Nasıl kıskanacağız? Çünkü burada konuşan şehit anası doğrusu konuşuyor.
Ancak Akbaba elindeki Türk bayrağını vermemek için direndi. Şehit annesi PKK bayrağı açanlara bir şey olmuyor, Türk bayrağı açanların hakları ne olacak diye bağırdı.
Açtığım Türk bayrağı şehitlerimin kanının rengini almış. Türkiye Cumhuriyeti'nin bölünmez bütünlüğü için şehit vermişim. Her yerde açarım. Gidiyorum. Tamam.
Protestocu şehit annesi de diğer iki genç gibi Kavaklıdere polis karakoluna götürüldü.
Gel abi.
Protestocuların karakolda ifadeleri alınırken kalabalık bir grup onlara destek için Kavaklıdere Polis Karakolu önüne gelince tansiyon yükseldi. Grup Atatürk Gençliği burada diye sloganlar attı.
Atatürk gençliği görev başında.
Polis karakol önündeki gruba müdahale etmedi. Protestocu iki gençle şehit annesi Pakize Akbaba ifadeleri alındıktan sonra serbest bırakılınca gerginlik büyümeden sona erdi.